Dostlar, herkese selam. Ya aslına bakarsanız bu hani çok acayip bir haber. Yani beni çok etkileyen haberlerden bir tanesi. E, Fiat Doblo efsanesi resmen Türkiye'de sona erdi. Artık o hani hepimizin bir lakap taktığı, hepimizin bir şeyler dediği ama en çok enişte Doblo'su denen araba Türkiye'de üretilmiyor. Türkiye'de üretilmemesini boş verin, bambaşka bir karakterde ve İspanya'da üretiliyor. Yani bizim çocuk artık yok. Bu hani Doblo'yu seversiniz, sevmezsiniz, ona ilgi duyarsınız, duymazsınız ayrı bir konu ama Türkiye otomotiv sanayi için hani benim ya kendi düşüncem olarak son derece üzücü bir gelişme. Elbette bunun yerine bir arabalar konulacak, modeller gelecek, bir şeyler olacak ama yani e, Doblo resmen Türkiye'de bitti. Tofaş fabrikasındaki üretim bantları falan hepsi bitti. Doblo tarihe gömüldü. Şahin'in ve Doğan'ın üretiminin bitmesinin ardından benim için en önemli sona erişlerden bir tanesiydi galiba bu. Hoşça kal Doblo be, özleyeceğiz seni. Yani dediğim gibi seversin sevmezsin bilmiyorum ama Doblo Türk halkına dokunan, e, onunla bütünleşen en önemli arabalardan bir tanesiydi ve artık yok. Neyse, artık önümüze bakacağız. Tofaş, İspanya'da üretilen ve Stellantis grubunun modellerinin aynısı olan, yani Rifter'ın, Combo'nun aynısı olan Doblo'yu Türkiye'ye getirdi. Tanıtımını yapmaya başladı ve fiyatlarını da açıkladı. Doblo Cargo bir beş dizel motor, o hani Peugeot'dan tanıdığımız, Peugeot ailesinden tanıdığımız bir beş dizel yüz beygir güç üreten, e, makine ve manuel şanzımanla beraber Doblo, yeni Doblo Cargo, e, beş yüz dokuz bin, beş yüz on bin lira gibi bir başlangıç fiyatıyla satışa sunuldu. Doblo Kombi de aynı motor ve aynı şanzımanla, e, altı yüz kırk dört bin, altı yüz elli bin lira gibi bir başlangıç fiyatıyla Türkiye yollarına çıkmaya başladı. Otomatik şanzıman isteyenler için gene o Peugeot ailesinden tanıdığımız bir nokta beş litre dizel otomatik, e, yeni Doblo'da satışa sunulacak. Dediğim gibi hani yeni bir çağ başladı. Hani bildiğimiz Doblo gitti. E, artık yurt dışından ithal ettiğimiz bir Doblo Türkiye'ye geliyor. Hani ne kadar ilgi görür, ne olur, ne biter bilmiyorum ama yani yerini aldığı modelin yerini doldurması bile söz konusu değil. Hani bunları anlatırken bir yandan da yola bakıyorum. Şu ana kadar sadece bu beş altı dakika içinde üç tane falan Doblo geçti. Ön tarafta park etmiş bir tane de Doblo var. Yani dediğim gibi hani Bize adını yazdırmış arabalardan bir tanesiydi. Yeni Doblo işte bu fiyatlar ve bu motor seçenekleriyle Türkiye'de satışa sunuldu. Elbette ki yolu açık olsun, Türkiye'ye yeni gelen bir model neler yapabileceğini hep beraber yaşayıp göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.